Evet, Tekin Batmaz yayına bağlanacakmış. Tekin Bey.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar Ahmet Bey.
Ve aleykümselam. Tekin Bey merhabalar. Nereden katılıyorsunuz?
Ben Kocaeli Başiskele'den katılıyorum Ahmet Bey.
<chuckles> Aynı memleketteniz, süper.
Evet. Hatta şeyde tevafuk oldu. İksir alırken karşılaştık sizle. Eşimle birlikte gelmiştik. Ayaküstü bir sohbet etmiştik.
Tamam.
Hatırladınız mı?
Hatırladım Tekin Bey, hatırlamaz olur muyum?
Arabadan, evet. Dün de geçen haftada benim bir yorumumu yayınladınız.
<chuckles>
Dedim ki ben bir canlı yayına artık bağlanmak farz oldu diye. Böyle canlı yayına bağlanmak istedim. Tecrübelerimi paylaşmak için. Geçen haftada yorumumu siz yorumladınız geçen canlı yayında.
Çok iyi oldu. Evet.
Ben de bir bağlanayım, bir şeyimi anlatayım dedim. Yani durumumuzu.
Evet, iyi yaptınız. Ben yorumu hatırlıyorum ama onun o gördüğüm kişi olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Tamam, ben görüntümü de attım size arkadaşlara. Önceki ve sonraki halimi.
Evet.
Şimdi benim bu sistemi eşim Zehra Batmaz, Başiskele Belediyesi'nde mühendis olarak çalışıyor kendisi de.
Hı hı.
O sizi 1,5 senedir takip ediyor.
Evet.
Normalde bizim kilo sorunumuz, benim özellikle mide hapları, isim vermeyeyim şimdi. Mide şurupları içiyordum yemekten önce.
Hı hı.
Çok büyük sıkıntılarımız vardı.
Evet.
Yani yaşam kalitesiyle ilgili sıkıntılarımız vardı. Boğazımızı çok seviyorduk eşimle birlikte.
Evet.
Çok abur cubur yiyorduk. Yani bu sisteme girdikten sonra yani böyle nasıl diyeyim yani intihar mı ediyormuşuz falan dedik yani eski yaşantımıza. Öyle bir sistem.
Evet.
Eşim bunu bir sene takip etti. Ben de diyetlere falan çok inanmayan biriyim yani. Normalde diyetlere çok inanmıyorum.
Hı hı.
Yani çok diyet yaptık. Denedik, olmadı. Bu sisteme biz eşimle 102 kilo, 106 kilo olarak girdik.
Evet. Evet.
Niyet ettik. Şu an 6. seviyedeyiz. İkinci oruçları tutuyoruz. 4 günlük oruçları. Ben bunu çevreme söylediğim zaman arkadaşlar mesela inanmadı. 4 günlük oruç olur mu? Buna dayanılır mı? İşte efendim deli misiniz diye. Ama vücut birinci seviyeden öyle güzel alıştı, öyle güzel alıştı ki eşimle biz bile inanmadık.
Evet. Evet.
Serbest gün olduğu zaman, serbest gün olduğunda biz yemek yedik. O gün, ertesi günümüz bizim perişan oldu. Yani bu oruçlarda daha böyle dinamik, daha böyle sıhhatli oluyoruz.
Evet. Evet.
Bunu hissettik. Ve emin olun şu anki kilomuz, eşimin 83, ben 82 kiloyum. Benim askerlik kilomda, ideal kilomda 78. Yani 4 kilom kaldı. Sağlıklı bir şekilde gidiyoruz.
Yani çevremdeki arkadaşlar biraz önce söylediniz. Söylüyorum, değişimi görüyorlar mesela. Mide ameliyatı mı oldun? Kendine ne yaptın? Ben de böyle böyle apayrı bir yaşam sistemi var.
Evet.
Ona üye olduk. Mesela 10-15 kişilik bir arkadaş grubuna da böyle danışmanlık yapıyoruz. İşte şunu yedim, bunu yedim, ne yapayım diye.
<chuckles> Evet.
Emin ol o görevi üstlenmiş oluyoruz. Çünkü biz görüyoruz, yapıyor. Arkadaşlara teşvik etme adına çok güzel geri dönüşler oluyor. Mide haplarımın hepsini attım.
Çok şükür.
Reflü, gastrit, hiçbir tane bir olayım kalmadı.
Elhamdülillah.
Kullanmıyorum. Hepsini attım. Ondan sonra şekerimiz düzene girdi. En önemlisi mesela benim eşimin 20 senedir ayaklarında çatlama oluyordu. Hastalık oluyordu.
Evet.
Onların hepsi iyileşti.
Elhamdülillah. Evet.
Kilomuzla birlikte kolesterolümüz, kan şekerimiz mesela tahlil yaptırdık. Yani bu yaşantıyı sizin dediğiniz gibi 9. seviyeden sonra diyorsunuz ya bir ömür boyu 9.
Evet.
Biz Allah'ın izniyle onu yapacağız. Yani öyle o şekilde fayda gördük.
İnşallah.
Allah sizden razı olsun. Bu duygularımı söylemek istiyordum.
Amin inşallah Tekin Bey.
Çok en az 10-15 arkadaşıma şu an yani kendi çapımıza danışmanlık yapıyoruz.
Evet.
Ne yapayım diyor. Bilmiyorlar. Siteye girin, takip edin diyorum.
Evet.
Onlar da aynı şekilde dönüş yapıyor. Yani sadece benim birkaç arkadaşım var mesela mide şişkinliği olan.
Evet.
Su olayını anlattım onlara. Dedim ki suyunuzda şöyle şöyle dikkat edin. Oradan başlayın. Geri dönüşlerinde işte biz su olayını yaptık. Bizim mide şişkinliğimiz gitti. Yavaş yavaş işte bu iş yani yavaş yavaş oturmaya başlıyor.
Çok şükür. Evet.
Öğrenmeye başlıyorlar.
Evet.
Öğrendikçe de daha böyle motive oluyoruz. Biz mesela size yorum yapıyoruz. Nasıl motive oluyorsanız aynı şekilde sizin canlı yayınlarınız da bize dehşet motive oluyor.
Evet.
Belki bıraksanız çoğu insan yapamayacak.
Evet. Evet.
Yani güzel de bir irade lazım bu sistemi yapmaya ama neticesinde sağlık, sağlık, sağlık.
Doğru. Hı hı.
Yani
Çok doğru söylediniz. Çok da güzel anlattınız. Gerçekten neticesinde sağlık yani en önemli şey bu.
tabii
Bu şakası yok bunun.
kesinlikle.
Çok güzel anlattınız. Tekin Bey çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bak bana soran arkadaşlara diyorum yani diyorum ki arkadaşlar ben bunu size lafla anlatamam.
Buyurun.
Bu sistemi ömrünüzde bir kere yapın, öğrenin ve faydasını görün. Yani bu sistemi yaptıktan sonra kesinlikle ne kilonuz kalıyor, ne kolesterolünüz kalıyor, ne şekeriniz kalıyor. Hepsi gidiyor Allah'ın izniyle.
<chuckles> Çok çok şükür.
Ahmet Bey, onun için size de çok teşekkür ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin inşallah. Çok sağ olun Tekin Bey. Allah razı olsun. Sizden de katıldınız. Bilgilerinizi paylaştınız. Ben gerçekten sizi hatırladım. Şöyle ki ben çok nadir karşılaşıyorum.
Hatırladınız.
Çünkü o ofislerde ben fazla bulunmuyorum. Kitap yazmaya uğraşıyorum bildiğiniz gibi. O gün oradaydım.
Evet.
Arkadaşlar dinleyicilere hani nasıl olduğunu söyleyelim. Ben orada bir toplantı halindeyken bir araç durdu.
Evet.
İçinden bir beyefendi indi, geldi. Bir de hanımefendi indi. Aa, Ahmet Bey dedi. Oradan tanıdıklarını anladık. Orada işte Tekin Bey'le bir ayaküstü toplantıya ara verip kendisiyle tanışmış olduk.
Evet.
Kendisi Aynı zamanda hani Kocaeli'nde benim memleketim oluyor. Bu akşam da daha önce de şeyinizi yayınlamışsınız işte yazınızı.
Evet, evet.
Ben o yazının hani şeyi hatırlayamadım. O gördüğüm kişi olduğunu hatırlayamadım. Şimdi siz anlatınca anladım. Çok şükür hani burada canlı yayında da bunu söylemiş oldunuz. Benim de hafızam tekrar yerine geldi.
Tabii Allah razı olsun. Allah razı olsun sizden.
Allah sizden de razı olsun inşallah. Eşinize de ailenize de selamlarımı iletiniz inşallah.
Yani çok baş üstüne, baş üstüne. Çok sağ olun. Allah yolunuzu açık etsin kardeşim.
Amin inşallah. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler inşallah.
Amin. Sağ olasın. Hayırlı geceler.